Günaydın. Şu halime bakar mısınız? Panda olmuşum. Dün akşam sizi bıraktıktan sonra Soner alışverişe gitti. Kıyafet alışverişine. Ben Lidya ile ilgilendim falan derken akşam da Lidya'yı uyuturken uyuyakaldım. Uyuyakalacağımı düşünmediğim için de makyajımı silmemiştim daha. Normalde hiç adetim değildir makyajla uyumak ama baksanıza her yerim panda. Neyse, temizleyelim. Öyle işte yani Lidya ile uyudum. Lidya ile uyandım. Ya bu ne kadar bereketli bir ürün. Bayağıdır kullanıyorum şu Clinique'in Take the Day Off'u ve bitmiyor yani. Tabii gerçi ben her gün makyaj yapmıyorum ama yine de belki bir sene oldu mu açalı? Ama ben kavanozdansa likit yağları daha çok seviyorum. Elimde bundan bir tane daha var ama bunun kömürlü olanı. O da bitince likit olanını alacağım. Yüzüm de son günlerde çok, şu özellikle burun çevrem fazla pütürlü. Kimyasal peeling falan da yapıyorum ama geçmiyor ya. O yüzden makyajım falan da kötü duruyor çoğu zaman. Makyaj yapasım da gelmiyor. Misel suyla siliyorum bu yağı. Çünkü yıkayınca böyle tam süt olup gitmiyor. Bazıları öyle oluyor. Onları seviyorum. Bu Clinique öyle değil. Yüzde böyle hafif yağlı bir tabaka kalıyor. O zaman da yüz temizleyici iyi köpürmüyor. O hoşuma gitmediği için önden böyle bir miseler suyla temizliyorum. Şimdi Foreo. Şu Foreo gerçekten benim için en güzel ürün. Evet, oh be, tertemiz olduk. Şöyle bir de toniklenelim. Toniğimi de emdi cildim. Şimdi şöyle bir C vitamini serumu sürelim. Evet, bir de günlük nemlendirici sürerim üstüne. Bu ara şunu kullanıyorum. The Ordinary'nin nemlendiricisini. Şu serum iyice emildikten sonra bunu süreceğim. Saçımı da bir tarayayım.
Evet, şimdi gidip kahvemi içebilirim. <laughs>
Ayağımla mı çalıyor? Tak tak tak, ah ayağımla çalıyor. Ne var diye gürledi ayı. Bay ayı merhaba. Kitap değiş tokuş etmek ister miydiniz acaba? Gidin buradan demiş. Sonra bir gün kapıya yavaşça vuruldu. Tok tok tok. Yavaş vuruldu. İçinde bir pasta var. Bak ne varmış kitap. Bunlar ne? Sizde pasta yapacak bal olmadığını biliyoruz. Bu havuç severlerin garanti rehberi. Tap tap. Bize ihanet ediyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Sen oradan su aldın ya. Yağmur yok ya.
Baba kahvesini içsin önce. Şimdi şu duvarı boyayacağım. Evet, selam. Şimdi şeyi takacağım. Ha, takacağım ne ya? <laughs> Duvarı boyayacağım. Şunu bekliyordum işte gelmesini. Çünkü bende büyük rulo vardı. Lidya'nın odasını boyadım. Ondan hem emin olamadım acaba rulo iyi temizlendi mi? Çünkü galiba bunlar tek kullanımlık. Herhalde kullandıktan sonra atmam gerekiyor. Ben böyle bir yıkamıştım. Belki tekrar lazım olur diye Lidya'nın odasına da tekrar bir kat geçmem gerekirse kullanırım diye. Onu kullanmak istemedim çünkü burası beyaz. Hem de büyük almak istemedim. Şimdi şuralar falan böyle küçük aralık olduğu için küçük rulo daha iyi olur diye böyle bir rulo aldım yani sonuç olarak. Bununla boyayacağız duvarları. Yani bütün duvarı bununla boyamak bir tık zor olacak. Ortaları aslında büyükle boyayabilirdim ama şimdi tekrar tekrar şey yapamayacağım yani ikisini değiştir yapamayacağım. Böyle rulom var. Bundan yedeklerim de var. Daha sonra başka yerleri boyamam gerekirse tekrar kullanırım. Bir de böyle kabım var. Aslında bundan vardı evde. Artık bir tanesini atayım mı, ne yapayım eski olanı. Kabıma dolduracağım boyayı. Ya bu evle ilgili çok sevdiğim bir şey. Yani bu evle ilgili değil. İngiltere'de yeni ev almakla ilgili böyle sıfır ev. Türkiye'de var mı böyle bir şey bilmiyorum gerçekten. Ama burada gördüğüm şöyle bir şey var. Şimdi biz bu evi ilk aldığımızda bize bir dosya verdiler. İçinde böyle bütün işte ankastre ürünlerin garanti belgeleri, bir şeyleri, işte Evin krokisi ne nerede falan filan. Bir tane de şey dosya gönderdiler online, dijital. Onda da neler var biliyor musunuz? İşte duvarlar hangi boyanın hangi rengiyle boyandı. Süpürgelikler hangi markanın hangi modeli. Prizler hangi markanın hangi modeli falan. Çünkü mesela şu mutfakta biliyorsunuz ayna ya mutfağımın şeyi. Hatta göstereyim. Mutfağımın bu arkası ayna ya. Mesela buradaki prizler de böyle aynalı değişik renk. Yani tam böyle aynaya uygun bir priz. İşte bunlar hangi marka, hangi model, hangi renk falan. Parkeler, ondan sonra ne bileyim ya evde aklınıza gelebilecek her şey. Halılar, bilmemler, işte tezgah ne, mutfak dolapları ne falan. Hepsinin olduğu bir tane dosya vermişlerdi bize. Orada mesela bu da yazıyor işte duvar bu markanın bu rengi. O yüzden biz de direkt gidip aynısını aldık ki üzerine sürdüğüm zaman, çünkü burayı komple boyamayacağım, yani salonun hepsini boyamayacağım. Sadece bu duvarı, onu bile belki gerekmeyen yerlerini boyamam yani. Yama durmasın diye böyle direkt aynısını aldık. Bence bu çok iyi bir özellik. Yani hatta sadece sıfır evlerde değil, bence normal ikinci el ev alırken bile <laughs> böyle bir şeyin yapılması lazım ya. Aşırı kullanışlı. Yani şimdi yarın öbür gün bir yandan boyamı koyayım. Ay bunu da nasıl açacağım ya? Of, bunları açmak zor oluyor. Biz bunu alalı da bayağı oldu bu arada. Daha önce almıştık, böyle duvarları deliyoruz falan ya. Şey gerekirse touch up, yama falan yapmak gerekirse, bir yerleri düzeltmek gerekirse evde bulunsun diye böyle bir litrelik almıştık. Şimdi onu kullanacağım. Mesela şu an atıyorum mutfağa ek yaptırmak istiyoruz adama da. Hemen yani gidip direkt bu mutfak firmasını oradan bulabiliriz. Ya da işte şu priz mesela değişmesi gerekiyor, kırıldı etti vesaire. Gidip oradan bulabiliriz gibi. Bence çok mantıklı bir durum yani bunun böyle yapılması. Şöyle koyayım. Saçma bir yere koydum ama <laughs> neyse. Elim hemen kirlendi bile. Şöyle alüminyum folyo koyacağım. Çünkü şu kenarı kirlenince daha sonra kapatınca hem oradan hava alabiliyor hem de kapak tam kapanmıyor, kuruyor falan. O yüzden böyle bir şey yapmak mantıklı oluyor. Size de fikir olmuş olsun. Şöyle boyanın kenarını alüminyumla kaplıyorum. Sonra buradan böyle döküyorum. Sonra da bu alüminyumu çıkardığım zaman boyamın kenarı temiz kalmış olacak. Yalnız bu bana biraz koyu geldi. Acaba suyla biraz inceltsem mi? Çok az su kattım çünkü koyu boyayla boyamak da biraz zor oluyor. Yani biz acemi olduğumuz için muhtemelen tabii.
Şöyle fırçamı iyice boya yüklüyorum. Bunu da yanımda götüreceğim tabii. Haydi bakalım. Acaba şöyle mi yapsaydım ya? Önce çıtalara bir kat sürüp o kuruyunca mı duvarı ikinci kat boyasaydım? Şu an bak emin olamadım. Çıtaları fırçayla boyayacağım galiba ya. Dur önce öyle yapayım. Böyle daha iyi kapanacak. Aslında bu çıtalarda şey vardı bazılarında. Halihazırda kendinden astarlı. Onlar beyaz oluyor. Beyaz astar sürülmüş oluyor alırken. Ama bu modelde yoktu. O yüzden benim böyle ahşap olanı almam gerekti. Halbuki astarlı olsa muhtemelen daha kolay olurdu boyaması. Çünkü şimdi ben astar sürdüm ama astar da tam kapatmadı yine de rengi. Biz ilk taşındığımızda koltuk yoktu ya, o zaman buraya hem o küçük koltuğu koyduğumuz için hem de koltuksuz durduğumuz için bir süre buralar bayağı kirlenmişti. O yüzden şimdi duvar da temizlenmiş oldu, iyi oldu. O taraf bitti, şimdi buraya gelelim.
Evet. Evet, üstünden geçtim. Sanırım artık ikinci katta kapanır diye düşünüyorum. Ben biraz mola vereyim. Böyle bir yarım saat falan. Bu biraz kurusun. Ondan sonra da ikinci kata atarım. Lidya'nın.
Lidya'nın odası.
Sen dön böyle.
Olmadı.
Gökkuşağı, evet.
Gökkuşağı.
Güzel olmuş mu gökkuşağı? Yapıştıracağız onu oraya.
Evet.
Hadi bakalım. Anne şimdi burayı düzenlesin.
Gel kızım.
Siz babayla balkona balkona çıkın, biraz ferahlayın ya.
Hadi gel kitap okuyacağız. Çok sıcak.
İçerisi sıcak.
Evet, bu kapıyı açabilirsin hatta. Gel kızım, hadi gel seni balkona çıkarayım. Balkona çıkalım mı? Terliğini giy. Balkona çıkalım. Ya
Mango bitti bir tane. Evet. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Köfte yapıyorum. Köfte yiyeceğiz, tamam mı?
Anne küçük.
B B B B baba baba B B
Ay elim üşüdü ya. Soğuk kıyma.
Baba, annem bunlar. Bunlar. Baba. Baba.
Hayır anneciğim. Basma kızım. Hayır Lidya.
İyi üşüdüm.
<laughs> Elim üşüdü evet. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Bak köfte yapıyorum. Çok güzel. Şimdi bunları tavada kızartacağız. Ondan sonra yiyeceğiz. Çok lezzetli olacak. Sen de yiyecek misin? Ben yiyeceğim. Baban da yiyecek. Lidya da yesin. Tamam mı?
Tamam.
Yiyecek misin köfte?
Tamam.
Tamam dersin. Sonra da yemezsin ama yiyeceksin.
Anneni bak gider. Ete gidiyor da. Gider yoda. Anne de yoda. Anne de yoda. Baba da.
Baba burada değil ama gelecek birazdan.
Baba burada değil.
Baba sana şapka almış biliyor musun Lidya? Hem de Bluey var üstünde. Parka giderken takarsın yarın. Olur mu? Parkta başka çocuklar şapka takıyor muydu? Şapka takan çocuklar var mıydı parkta?
Baban kake. Baban ki. He. Tamam. Tamam öyle.
Sana küçük küçük yapacağım köfteleri. Küçük küçük Lidya köfteler yapacağım. Tamam mı? Yiyeceksin değil mi köfte? Yapma. Onu ağzına sokma anneciğim. Aa, Lidya.
Yemek. O da yemek piş. Ben de yemek. Ona yemek piş. Hayır tabak. De. Aman de.
Evet, oda ne durumda size göstereyim. Akşam yemeğine giriştim. Bu arada köfte yapıyorum. Yanına da kremalı makarna yapacağım. Odamızın son hali. Şunu daha yapıştırmadım bu arada. Denedim orada nasıl oluyor diye. Onu galiba yapıştıracağız. Buradan şeyi çıkardık. Şu uzun dolabı çıkardık. Buraya bu çekmeceyi koyduk geri. Çünkü çekmece daha rahat oluyor dolabı aç kapa yapmaktansa. O yüzden dedik ki çekmece dursun zaten. Satarım falan diyordum ama zaten satılacak hali kalmadı. Şöyle de esniyor biraz. Bunun arkasına şey kestireceğim. Tahta, neyse, kontrplak. <laughs> Çekmeceyi o yüzden buraya aldık. Hem üstüne de bir şeyler koyulur, daha rahat olur diye. Şuraya raflar takacağım. Şu rafları. Nerede? Şunları göstereyim. Şöyle tam da buraya göre şöyle çekmecenin üstüne. Şurada da bir tane çünkü kolonumuz var. Böyle bunu takarım. İki tane. Öyle. Şimdilik odamız bu durumda. Kitaplığı falan da yerleştiririz. Bitti yani, artık eşyalarını getireceğiz. Ve bitecek. Belki yarın akşamdan itibaren burada uyumaya başlayabiliriz. Hadi gel bakalım Lidyoşko.
Kızdı.
Yalnız eşyalar gidince oda acayip genişledi ya. Ben bu kadar yer kalacağını düşünmemiştim. Bayağı güzel oldu yani. Lidya rahat rahat burada takılır. Salonun hali peki. Salonda artık bu oyuncaklardan kurtulacak. Ya şunu belki koyamayız. Bu belki oraya büyük gelebilir ama belki de koyarım ya. Bilmiyorum. Ne oldu bebeğim?
Annemin.
Annenin. Şu çıtalar da boyadım. Güzel oldu. Kurudu. Şimdi koltuğu iteriz birazdan yerine. Böyle
Anne kakaga.
iyi durumdayız yani. Hayır, kapat. Aşkım, kapatır mısın anneciğim? Lidya. Lidyacığım. Lidya. Hayır kızım. Hayır anneciğim, orada senlik bir şey yok bir tane. Köfte, evet yiyeceğiz köfte. Şimdi kızartıyorum köfteleri. Tamam mı? Güzel güzel yiyecek Lidya köftelerini.
Köfte.
Hı, köfte bunlar. Kaç tane köfte yiyeceksin Lidya?
10 tane.
10 tane mi? Hadi bakalım. Tamam, 10 tane yiyebilirsin anneciğim. 10 tane köftemiz var. Hepsini ye. Aa bak baba geldi. Koş.
Baba. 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 Baba.
Geldim çocuğum. Geldim. Lidya bak. Bu senin şapkan. Sana şapka aldım. Üzerinde Bluey var.
Ay Lidya çok güzel.
Ya bunu Lidya'ya aldım ben. Aman. Tamam koy böyle. Tamam böyle koyalım. Tamam. Gel. Nerede ayna? Ayna burada. Gel bakalım. Senin odamda ayna var.
Bu arada ben şöyle bulabildiğim zaman taze makarna kullanıyorum. Bunlar çok daha lezzetli oluyor ve yumurtalı oluyor. Diğer kuru makarnalar yumurtalı olmuyor. Bunun mesela %20'si yumurta. O yüzden Lidya'ya özellikle bunu kullanıyorum. Böyle kendimize de bulabildiğim zaman. Burada neyse ki çoğu markette oluyor da rahat bulunuyor yani. Ama evde kendiniz de yapabilirsiniz aslında. Ve de çok hızlı oluyor böyle 3 dakikada falan. Ay çok yakışmış kızımın şapkası.
Çok yakıştı ya. Çok yakıştı.
Lidya çok yakışmış anneciğim. Şöyle İtalyan peyniri koyuyorum makarnaya. Krema ve İtalyan peyniri. Yani bu parmesan diyeceğim ama Grana Padano aslında. Ay açamadım. Bunu dondurucuda tutuyorum da. O yüzden böyle çıkarınca Allah Allah bu kadar zor da olmuyordu yani. Grana Padano da bir çeşit parmesan. Bunların genel adı İtalyan sert peynirleri. Yapıldığı bölgeye göre ismi değişiyor. Parmesan en meşhur olduğu için de en pahalısı oluyor.
Ben bunu böyle işte büyük aldığımız için buzlukta tutuyorum. Böyle bozulmuyor. Lidya'nın makarnasını biraz ufaltıyorum. Çünkü çiğnemeden yutmaya çalışıyor. <laughs> Böyle makarna olunca. Kremalı da umarım yer. Normalde onunkini ayırıyordum. Bu sefer dedim ki vereyim bakayım ne yapacak bakalım. <laughs> Hadi gelin.
Geliyorum burada.
Yemek kızı, yemek kızı, yemek kızı.
Bu böyle şey gibi, sucuk gibi kokuyor. Güzel, ben bayağı sevdim.
Koyduğum baharattan bu arada.
Evet. Çok güzel kokuyor vallahi. Çok güzel tadı. Oo.
Köfte.
Oo,
Çok güzel olmuş değil mi?
çok güzel olmuş.
Evet. Hadi biz de yiyelim Soner. Lidya hepsini bitirecek yoksa.
Evet. Aa, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Şunu. Lidya başladı bile yemeye.
Köfte çok güzel.
Çok güzel olmuş değil mi bebeğim? Hadi ısır bakayım köfteden. Bakayım. Oy, aferin sana. Videoyu da burada kapatayım. Yarın yeni vloga başlarız. Tekrar Lidya'nın odasına devam ederiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.